O ne güzel bir komutan ki bir gün İstanbul'u fethedecek. O Ulvi Beyaz diyordu ki ben ilmin şehriyim, Ali de onun kapısıdır. Ben de diyorum ki Türkiye'de İstanbul ilmin şehri ise Gazi de onun kapısıdır. Cara hoş bin, cara gusar bidin. İla bikin ki azil Irak etema. İla bikin ki azil Filistin etema. İla bikin ki azil Afganistan etema. Diyorum ki, inanın ki ben o mazlum halk olan Irak halkının içinden geliyorum. İnanın ki ben o kanın oluk oluk aktığı Filistin'den geliyorum. İnanın ki kahpe Amerika'nın işgal ettiği Afganistan'dan geliyorum. Üstad Aşık, eşsiz insan Aşık Mahsuni'nin dediği gibi hep beraber Amerika katil, katil, katil. Şu yürekli muhtarım iyi dinlesin beni.
Ufku geniş, hedefi var, yolu açık. Belki belediye başkanı olacak, belki bir milletvekili olacak. Ama özünde bir şeyi kaybetmeden, satmadan, satılmadan olmalı. Halkın yüreğini, halkın duruşuyla göstermeli. İnanın, yanlışa giderse önce ben onun yakasında tutarım sizin adınıza. Şimdi Türkiye'de yozlaşmış, hormonlaşmış soytarıların, köseklerin, şarlatanların boy gösterdiği, Amerika'ya peşkeş çekildi, hormonlaşmış, yozlaşmış kültürü Türkiye üzerinde yol almaya sürüklemiş bu soytarılar, bu kösekler, bu şarlatanlar Yılmaz Güney sinemasını var edemezler. Ama bilin ki biz bacılarımın başta olmakla bunda çok büyük bir payı var. Sabahları biri çıkmış, ben sultanım diyor. Akşamları biri çıkmış, ben divayım diyor. Zekeriya Beyazlar, ben İslam'ım diyor. Haydar Dümenler sağlıktan bahsediyor.